Bir de bakmışsın ki ben gelmişim. Böyle dilim susar da elim, elim dokunmaz olursa eğer bilgi varmışım yani. Yüreğim sakınır, gözüm seyirir. Olur da, olur da susmuşsam yani. Giyindiğin çiçeklerin ardı da teninse ve en karasındaysa gün bir ki kavuşmuşum yani. O mağrur gözlerinden öperim, sarılırım. İki gözümün çiçeği, gözünü seveyim. İyi bak kendine. Hasretle selam ederim. Belki, belki çok uzaklardasın. Lakin bir o kadar da yakınlardasın asıl. Yüreğimdesin, derindesin yani. Böyle güz vakti çiçeğe durmaya endişeli. ince bir gül dalısın en derinde. Penceremdeki vapurun yazması kara. Senin hasretinse içimde ömürlük yara. Benim canım ciğerim, iki gözümün çiçeği. Nasıl diyeyim sana? Bir o kadar. O kadar işte. O kadar.